Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size çarpana dokuma yaparken kullandığım iplerden bahsetmek istiyorum. Elinizde bulunan bütün iplerle dokuma yapabilirsiniz. Çok fazla tüylü iple yaptığınızda arkadaşlar kartı çevirirken birbirine dolandığı için ayırmada sorun yaşarsınız. Ama sürekli 4 ileri 4 geri gidip gelmeli projelerde hani hep aynı ayarda kalacağı için ipler dolanmayacaktır, sorun yaşamazsınız. Ama karışık, daha karışık mesela çevirmeli işlemlerde, yani geriye ileri çevirmeli karışık işlemlerde ipler birbirine tüylü iplerde dolanacağı için bu size sorun yaratacaktır. Ama hani 4 ileri 4 geri ya da hani 6 delikli kartlar kullanıyorsanız bu 6 ileri 6 geride sorun yaşamazsınız. Ama oldu ki hani daha kompleks diyagramlarla çalıştığınızda bu ipler, tüyler birbirine dolanacağı için ayırırken problem yaşarsınız arkadaşlarım. Gelelim arkadaşlar etamin iplerine. Arkadaşlar etamin iplerinde ise elimde şu an 5 tane farklı markanın etamin ipi var. Bunlardan bahsedeyim. Birinci olarak arkadaşlar en ince etamin ipim Alize Forever. Daha sonra Ritis, Oliven, Sbago ve Yarn Art ipleri arkadaşlar. İncelik durumuna göre böyle sıralayabilirim. Ben daha ince bileklik istiyorsam, ebatın ince, ince olsun istiyorsam Alize Forever'ı kullanacağım. Benimki daha kalın olsun isterse, istediğimde ise arkadaşlar Yarn Art'ı tercih edebilirim arkadaşlar. Ya da orta kalınlıkta bir iple yapmak istersem Olive'ın bu ipleri tercih edebilirim arkadaşlar. Elinizdeki bütün iplerden dokuma yapabilirsiniz. Şimdi bu ipleri diğer iplerinden ayıran fark arkadaşlar, bu daha yumuşaktır. Mikrofiber akrilik olduğu için arkadaşlar. Bu iplerin hepsi akriliktir. Ama Alize Forever mikrofiber akriliktir. Alize Diva bundan daha kalın bir iptir. O ipin özelliği ise mikrofiber akriliktir. Daha yumuşak bir dokusu vardır arkadaşlar. Dokumalarda hani şu an elimde Alize Diva ip olmadığı için gösteremiyorum aradaki kalınlık incelik farkını.
Bakın mesela şu ipler arkadaşlar. Ben bunu havşiyini Yarn Art etamin ipiyle çalıştım. Sonra şu ipi arkadaşlar Oliven'la çalıştım. Oliven markayla çalıştım. Bu kullandığınız hani incelik, kalınlık durumuna göre kullanım alanınız da değişiyor arkadaşlar. Patik ipleri de kullanabilirsiniz. Patik ipleri daha kalındır arkadaşlarım. Hani çanta yaparken mesela Nako pırlanta kullanıyorsunuz, yani vayu yapanlar bilir. Vayu çanta yapanlar. Hani onu da hani dokumada kullanabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Şey olarak kalın bir ip arkadaşlar. Önemli olan sizin hangi tür iplik kullandığınız size kalmış arkadaşlar. Benim kullandığım etamin ipleri şeyleri bunlar. Gelelim polyester iplere. Arkadaşlar polyester dediğim elimde şu an altın başak, çizmeli, leylak ve yabalı'nın dantel oya iplikleri var. Ben genellikle altın başağın ipini tercih ediyorum. Hani bu hani daha önceden belli elimin altında olan iplerden arkadaşlar. Çizmeli de var arkadaşlar. Bunların kalınlıkları, incelikleri birbiriyle hemen hemen aynı. Dokuma yaparken ben şunu tercih ediyorum arkadaşlar. Altın başak kullanıyorsam bütün diğer iplerin de hani altın başak olmasına dikkat ediyorum. Leylak ile dokuma yapıyorsam bütün iplerimi Leylak markanın iplerini tercih ediyorum arkadaşlar. Kalınlık incelikleri aynı. Hani istiyorsanız karışık olarak da kullanabilirsiniz. Ben hani tercihin şey yaptığım zaman hani bu şekil bir yönerge izliyorum. Hani leylaksa leylakla yapıyorum. Altın başaksa altın başakla devam ediyorum. Örneğin şu yazı arkadaşlar. Altın başak ipiyle dokudum. Yine şu arkadaşlar kartvizitli altın başağın ipiyle yaptım arkadaşlarım. Bakın doğu şey olarak ince. Ya bilekliklerde hangi ipi tercih ederim derseniz arkadaşlar. Bilekliklerde genellikle ben Alize Forever'ı kullanıyorum. Daha ince olmasını istediğim için.
Ayrıca arkadaşlar şöyle bir kullanan arkadaşlarım da var. Hani ben bu ipi marka ip kullanmak istiyorum ama bunu böyle hani katlarını ayırarak hani iki parçada yapıp hani bu bir kat bir dal, şunu bir dal olarak kullanan arkadaşlarım da var. Diyorum ya arkadaşlar, bu dokumada bütün iplerle kullanabilirsiniz. İp kullanımı hani illa şu ipten olacak diye bir kaydı yok arkadaşlar. Siz çanta dokumak istiyorsunuz mesela, çanta büyük ebatlarda kullanmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki hani ben bu kadar hani atıyorum 100 adet kartla yapacağım bir işi kalın iplik seçerek 40 kartla yapabilirim diyebilirsiniz. Bu tercihtir arkadaşlar. Arkadaşlarım, dokumayı ilk defa başlayacaksanız polyester dediğim bu iplerle yapmayın. Çünkü bu ipleri hani kasnakta kontrol etmeniz sorun yaşarsınız. Eliniz biraz alıştıktan sonra polyester iple çalışma yapabilirsiniz. Çünkü bu hani kasnakta kayabilen bir ip. Hani siz kasnakta ipi kaydırırken çalışma alanınız bittiğinde diğer tarafını kaydırdığınızda direktmen ipleriniz karışabilir. Bu nedenle hani önce dokumaya hakim olun, iplere hakim olun, ondan sonra bu ipleri tercih edin arkadaşlar. Arkadaşlarım, lif ipleri de tercih edebilirsiniz. Lif ipleri de çoğunlukla akrilik olarak satılıyor. Ama bunun pamuklu lif ipleri de var. Lif ipleriyle de çalışma yapabilirsiniz. Lif ipleriyle çalışma yaparken dikkat edin arkadaşlar. Hani ipin esnekliğini biraz azalttıktan sonra yapın. Yani demek istediğim şu, lif ipleri esnek bir yapıya sahip olduğu için siz kasnağa hani iki atıyorum 1 metrelik ip yerleştirdiğinizde bu esneyeceği için 1.15 1.20 kadar esneme payı olduğundan dolayı yine siz lif iplerinde de sorun yaşayabilirsiniz. Bu nedenle önce ipi çekiştirerek esnekliğini alın. Ondan sonra kasnağa takın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın.